Çizim penceresi üzerinde bakış yönlerimiz, boyama tip, yaklaşıp uzaklaşma ve benzeri işlemleri yapmaya sağlayan çeşitli araçlar ve komutlar var. Sağda görmüş olduğunuz Navshell aracı. Bu araçla arkadaşlar hem zoom yapabilir, yani ekranı istediğiniz miktarda yaklaşıp uzaklaşma işlemlerini yapabileceğiniz komutlara ulaşabilir. Obje etrafında dönme hareketleri yapabilir. Objeyi kendisini döndürüp detaylarını görebilir. Pan komutumuzla da ekranı istediğimiz gibi kaydırabiliriz. Ki View sekmesinden de ulaşabiliriz. Bu sekmeye geldiğimizde bunun içerisindeki komutlarla çizim penceresi üzerinde erişebilirsiniz. Bunlar içerisinde pandan tutun, orbitten tutun, yaklaşıp uzaklaşmaya veyahut da hangi bakıştan, bakış doğrultusundan bakmak istediğimize tutun. Burada hangi görüntüleme modunda olacağına, viewport'un yani çizim penceresinin kaç kaça bölüneceğine kadar bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Çeşitli butonlar var. Mesela bu butonlara tıkladığınızda bunlar da çizim penceresi üzerinde açılacaktır. Bunlar içerisinde üç D modelleme ve render işlemlerinde kullandığımız ışık ekleme, materyal ve benzeri ayarlar içeren e, buradaki paletler olduğu gibi Design Center gibi hazır çizim özellik panelleri de erişebilirsiniz. Pencereyi ikiye bölebilir. İki tane e, çizim dosyası varsa bunlar e, içerisinde dönüşümlü olarak çalışabilirsiniz. Günümüzde artık üç tuşlu mouse'lar standart hale geldi. Ortada çark tuşu çevirdiğinizde ekrana yaklaşıp uzaklaşacaksınız. Çizim alanında e, zoomlamak istediğiniz alana odaklamanız gerekmektedir. Mouse'un odaklandığı noktayı baz alarak zoom işlemi gerçekleştirecektir. Dolayısıyla örnek vermek gerekirse sahnede buradaki e, resme yaklaşmak istiyorsam bu resmin ortasına mümkünse denk getirip bu şekilde yaklaşıp uzaklaşma işlemi yapmamız gerekmektedir. Mouse'un ortasındaki bu tekere basılı tutup da sola hareket ettirdiğimizde pan işlevi görecek şekilde istediğimiz yöne çizim alanımızı kaydırabileceğiz. Sol tuş seçme işlemleri yaparken sağ tuş ise özellik, komut detaylarını.